Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Yılın sonuna gelmişken kripto para piyasası karışık sonuçlar sunuyor. Amiral gemisi kripto para birimi Bitcoin, fiyatında bir durgunluk yaşıyor ve kırk üç bin dolar civarında geziniyor. Bitcoin fiyatındaki bu durgunluk, altcoin'lerin parlamasına yol açtı ve birçoğu sözde Noel Baba'nın beklentisiyle değer kazandı. Kripto topluluğu, önümüzdeki hafta Noel Baba rallisi için büyük umutlarla hem spot hem de türev piyasalardaki işlem hacimlerini yakından izliyor. Piyasa şu anda bir beklenti içerisinde, tüccarlar, spot Bitcoin E T F'nin potansiyel onayı, yaklaşmakta olan Bitcoin yarılanması ve gelecekteki piyasa hareketleri için teknik grafikler gibi çeşitli faktörleri izliyor. Blur, Blur, Osmosis, Osmo, Sui, S U, S I, S E, Bonk, Bonk, piyasada ilgi kazanan yeni bir kripto para dalgasını temsil ediyor. Düşük piyasa değerleri ve artan işlem hacimleri, Noel Baba rallisi ve sonrasında para kazanmak isteyen yatırımcıların ilgisini çekecektir. Blur, Blur belirsizliğin ortasında büyüme potansiyeli. Blur, Blur, fiyatında önemli dalgalanmalar görülen çalkantılı bir yolculuk yaşadı. Bir düşüş döneminin ardından Blur, Blur, sıfır virgül otuz doların üzerine çıkmayı başardı, ancak başka bir düşüşle karşı karşıya kaldı ve Ekim ayında tüm zamanların en düşük seviyesi olan sıfır virgül bin beş yüz otuz iki dolara ulaştı. Ancak daha sonra, artan N F T satışları ve büyüyen balina faaliyeti ile desteklenen toparlanma işaretleri gösterdi ve bu da pazarın dirençli olduğunu gösteriyor. Son verilere göre Blur, Blur sıfır virgül üç bin dokuz yüz yirmi beş dolar civarında işlem görüyor ve toplam üç milyar arzın içinde bir milyardan fazla token dolaşımda bulunuyor. Çeşitli tahminler Blur, Blur için karışık bir gelecek öngörüyor. Bazı analistler yakın vadede bir virgül sıfır bir dolara yükseliş öngörürken diğerleri düşüş bekliyor. Farklı görüşler Blur pazarının değişken doğasını vurguluyor. İleriye bakıldığında, Blur'un, Blur, önde gelen bir N F T ekosistemine dönüşmesi ve potansiyel olarak tokenlerinin faydasını ve değerini arttırması bekleniyor. iki bin yirmi beş yılı için tahminler, N F T teknolojisinin yaygın olarak benimsenmesi ve bulanıklık, Blur, platformunun olgunlaşması nedeniyle iki bin otuz yılına kadar bir virgül kırk iki Amerika Birleşik Devletleri dolarından daha iddialı bir ortalama fiyat olan yetmiş iki virgül sıfır sıfır Amerika Birleşik Devletleri dolarına kadar değişmektedir. Ancak bu tahminler piyasa dinamiklerine ve kripto para biriminin doğasında olan oynaklığa tabidir. Osmosis, Osmo yüksek gelişme faaliyeti ve piyasa trendleri. Osmosis, Osmo, canlı ve aktif bir ekosisteme işaret eden güçlü bir gelişme faaliyeti belirtileri gösteriyor.
A. Devam eden iyileştirmeleri ve topluluk katılımını yansıtan geliştirme faaliyeti grafiğinin yüksek kalmasıyla önemli bir büyümeye tanık oldu. Yüksek geliştirme faaliyetleri ve son zamanlardaki pazar performansı, Osmosis, Osmo için olumlu bir eğilime işaret ediyor. Ağın sürekli iyileştirmeleri ve stratejik ortaklıkları, hem yatırımcılar hem de kullanıcılar arasında artan bir güvenin işaretidir. Osmosis'in, Osmo geleceği, yüksek geliştirme faaliyetleri ve potansiyel pazar büyümesine işaret eden stratejik işbirlikleri ile umut verici görünüyor. Bununla birlikte, herhangi bir kripto para biriminde olduğu gibi Osmosis, Osmo, fiyat gidişatını etkileyebilecek olan piyasa belirsizlikleri ve dalgalanmalarla karşı karşıyadır. Sui, S U I DeFi büyümesi ve pazar beklentileri. Sui, S U I, Eylül ayından bu yana yüzde elli sıfırdan fazla artan kilitli toplam değer, T V L ile DeFi alanında ivme kazanıyor. Etkileyici performans ölçümlerine sahiptir ve önemli proje ve ortaklıkların ilgisini çekmektedir, bu da gelişen bir ekosisteme işaret etmektedir. T V L'deki önemli artış ve ağın giderek daha fazla benimsenmesi, olumlu bir piyasa duyarlılığına ve potansiyel yukarı yönlü fiyat hareketine işaret ediyor. Güçlü performansı ve genişleyen DeFi varlığıyla Sui'nin, S U I, geleceği parlak görünüyor. Ağın kullanıcı dostu özellikleri ve yatırımcıların güçlü desteği büyümenin daha da artmasını sağlayabilir. Ancak blockchain alanına nispeten yeni giren Sui, S U I, ivmesini koruma ve rekabet ortamında ilerleme konusunda zorluklarla karşılaşabilir. S I, S I beklentiler ve zorluklar. S I, S I, direnç seviyesine ulaştıktan sonra düşüş eğilimi yaşadı ve bu da piyasanın temkinli bir hissiyata işaret ettiğini gösteriyor. Buna rağmen A, ilgi ve yatırım çekmeye devam ediyor ve bu da altta yatan potansiyele işaret ediyor. Son analizler, S I, S I için iki bin yirmi üçte potansiyel en yüksek seviyenin sıfır virgül kırk altı dolar, ortalama fiyatın ise sıfır virgül yirmi beş dolar ve potansiyel en düşük seviyenin ise sıfır virgül bir dolar olduğunu gösteriyor. Daha ileriye baktığımızda, iki bin otuz tahminleri sıfır virgül iki yüz elli sekiz ila sıfır virgül sekiz yüz doksan dolar arasında değişiyor ve bu da çok çeşitli olasılıkları ve piyasanın doğasında olan belirsizlikleri yansıtıyor. S I'nin, S I, geleceği hem fırsatlar hem de zorluklarla işaretlenmiştir. Ağın başarıları ve devam eden gelişmeler büyümeye yol açabilir, ancak kripto para piyasasının değişken doğası, bu tahminlerin oldukça spekülatif ve değişime tabi olduğu anlamına geliyor. Bonk, Bonk bir meme coin fenomeni. Bonk, özellikle meme temalı kripto para birimi alanında olağanüstü bir yükseliş kaydetti.
Solana blok zinciri üzerinde geliştirilen Bonk, Bonk, daha geniş piyasa krizleri sırasında bile büyüme ve piyasa değeri açısından pek çok kişiden daha iyi performans gösterdi. M O Bonk, son otuz günde yedi yüz üç, doksan yedinin üzerinde artış ve doksan günde on üç, altı yüz yirmi üç, seksen sekizlik şaşırtıcı bir artışla etkileyici kazançlar kaydetti. Bu artış, işlem hacminde Shiba Inu ve Dogecoin gibi tanınmış kripto para birimlerini geride bırakarak Bonk'u, Bonk, ilgi odağı haline getirdi. M O Bonk için tahminler yükseliş yönünde ve bazı uzmanlar bunun Shiba Inu gibi diğer meme coinlerden daha iyi performans gösterebileceğini öne sürüyor. Bonk'un, Bonk stratejik hamleleri ve giderek daha fazla benimsenmesi potansiyel olarak parlak bir geleceğe işaret ediyor. Ancak meme coinlerin değişken ve spekülatif doğası, Bonk, Bonk yolculuğunun keskin dalgalanmalar ve piyasa duyarlılığı değişimleriyle dolu olabileceği anlamına geliyor. Çözüm. Kripto para piyasası şu anda büyüleyici bir aşamadan geçiyor. Bitcoin'in kırk üç bin dolar civarındaki durgunluğu, altcoin değerlerinde artışa yol açıyor. Piyasa dinamiklerindeki bu değişim, özellikle Blur, Blur, Osmosis, Osmo, Sui, S U, Sei, S E, Bonk, Bonk ve Scapesmia gibi daha az bilinen kripto para birimlerine artan ilgi ve yatırımda açıkça görülüyor. Bu kripto para birimleri, yenilikçi teknoloji, stratejik ortaklıklar ve büyüyen topluluk desteği gibi çeşitli faktörler nedeniyle ilgi kazanıyor. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yeni açtığımız Telegram kanalına katılmayı mutlaka unutmayın, açıklamalarda linki bulabilirsiniz.